Asıl benim amacım Türkiye'den gelen bir arkadaşımızın Almanya'da para kazanıyor durumda olması. Maksat Almanya'ya gelmek değil, maksat Almanya'da para kazanıp tutturmak. Bizim program aktif olmak isteyen arkadaşlara uygun bir program ama beni getir diyen arkadaşlara uygun bir program değil. Bütün dünyada olduğu gibi her yerde işi senin kendin kapman lazım biraz çalışarak. Biz diyoruz ki sertifikanı da al, Almancanı da öğren, denkliğini de yap, iş bulmasını da öğren, şartları yerine getir. Almazlarsa onlar utansınlar. Çok ön onay var bende. Hiçbir zaman onun biz lafını yapmadık. Ön onay zaten gelir ki. Vize zaten çıkar. Önemli olan senin iş bulman. Almanca bilmeyeni, Almanya'yı bilmeyeni, usul erkan bilmeyeni, hala da Orta Doğu kafasıyla gezeni Almanya'da kim ne yapsın? Herkes neden vize satıyor sadece? Çünkü vize satmak için üç haftalık bir eğitim sana yeter. üç hafta içerisinde danışman olabilirsin bak. Benim yapacağım iş için en az beş sene gerekiyor. Öyle olsa Almanya pazarlardık biz. Almanya kapıları açtı derdik. Çok güzel Almanya derdik. Almanya'da her şey süper derdik. Onu demiyoruz. Ortayı biz bulmaya çalışıyoruz. Onların sattığı şeyle benim sattığım şey arasında alaka yok. Onlar sınır satıyorlar. Almanya sınırı satıyor sana. Ben ise Almanya'da ayakta durabileceğin yetenekleri elde etmeni sana vaat ediyorum. Kimseye de muhtaç olmazsın işte o zaman.
Herkese merhaba. Bugün Kadir Öztürk'le birlikteyim. Biz Kadir Öztürk'le daha önce benim kanalımda bazı videolar yaptık. Ben hatta onsuz da onu anlatan videolar yaptım ama hala bana şöyle sorular geliyor. Ya bu Kadir Öztürk kim? Sen niye bu adamı kanala çıkarıyorsun? Bu adam tam olarak ne yapıyor? Biz anlamadık deyince ben de dedim ki Kadir gel, sen tam olarak ne yapıyorsun? Sen kimsin? Bir anlat istedim. İstersen buradan başlayalım. Sen kimsin ve tam olarak ne yapıyorsun?
Evet, merhaba herkese. Benim ismim Kadir Öztürk. Ben Almanya doğumluyum. Heidelberg doğumluyum. Şu an Mannheim'da yaşıyorum. Bir Türkiye geçmişim var. Yani burada kindergarten'dan sonra işte beş altı yaşlarından sonra Türkiye'ye okula başladım. Yazları gidip geldim buraya ve tam böyle bir hibrit oldum yani. Hani şimdi tam Almancı da değilim. Ama tabii ki bunu kimse bilmiyor benim tam Almancı olmadığımı. Almanlar burada doğup büyüdüğümü sanıyorlar. Diğer Türkler de öyle. Ama Türkiye'dekiler de diyorlar ki lan bu adamda başka bir şeyler de var. Hani bu adam aslında biraz da bizden gibi falan. Bizim kelimeleri de falan biliyor. Bizim dertlerimizi, tasalarımızı falan biliyor diyorlar. Onlar da bazen soruyor. Yani Kadir Bey siz bayağı yani tanıyorsunuz buraları falan, biliyorsunuz bizim ne hissettiğimizi. Tabii ki biliyorum çünkü ben de İstiklal Marşı'nı okudum. Ben de andımızı okudum. Ben de hizaya girdim zamanında. Buradakiler de beni buradan sanıyorlar. Tamamen burada doğup büyüdüğümü sanıyorlar. Çünkü onların da okul sistemlerini öğrendim. İşte o kaçırdığım okul zamanını sonradan telafi edebildim. O çok şanslıydım o konuda. Çünkü iki bin üçte ders vermeye başladım çocuklara. Orada mesela bütün o dördüncü sınıfta başladım mesela. üç dörtte başladım ders vermeye çocuklara. Orada işte üniversiteye kadar gitti bu süreç. Yani üniversiteye kadar ders verdim ve bütün o okul derslerini matematik tabii ağırlıklı olmak üzere Almanca da var. Almanya'daki okulu bir öğrenmiş yaşamış oldum. Okul sisteminin içinden geçtim diyebilirim. Ki öyle zamanlar oldu ki mesela bazı öğretmenlere ders verdim ben, Alman öğretmenlere. Çünkü o Alman öğretmenler sadece okul öğretmenleriydi ve daha çok böyle sağlığın solunu pek bilmiyorlardı. Yani ben ortaokul, ilkokul, işte diğer bütün eyaletler ve bütün okul sistemlerini görüp geçirdiğim için ve o çocuklara ders verdiğim için, her konuda ders verdiğim için çok geniş bir açı yakalamıştım.
Ve tabii ki o yakaladığım açıyla da bayağı bir hani Alman öğretmene de yardımcı oldum çocukları anlamaları açısından. Çünkü bazen şey oluyordu, hani çocukların acaba neden neyin için anlamıyorlar diyorlardı. Ben anlatıyordum neyin için anlamadıklarını. O yüzden buranın sistemini gayet iyi anlamış, tatbik etmiş, uygulamış birisiyim. Aslında bilgisayar mühendisliğini okudum. Bilgisayar mühendisiyim bir taraftan. Diğer taraftan hobim olan ders vermeyi seçtim. Üniversite hayatımdan sonra. Tabii ki büyük şirketlerde de çalıştım. Daha sonra ama hobim olan ders vermeyi seçtim. iki bin on beşteki kapıların açılmasından sonra da entegrasyona, Almanca öğretmenliğine kaydım. Orada da gayet mutluyum. Kendimi orada buldum diyebilirim. O zamandan beri de şu an hala aynı işlerle devam ediyorum yani.
Biz seni mesela bir Almanca öğretmeni, Almanca uzmanı olarak görüyoruz. Bir işte entegrasyon koçu olarak görüyoruz. Bazen bakıyorum insanlara iş bulma süreçlerinde yine yardımcı koçluk yapıyorsun. Aslında onu tam olarak oturtmak istiyorum. Ben de bazı izleyicilerimizde. Bunu nasıl tarif edersin? Yani senin mesleğin, yaptığın şey tam olarak ne?
Şimdi bu saydıkların aslında hepsi bir bütün. Bunu komple bir bütün olarak görmek lazım. Yani hiçbir zaman Almancayı kültürden ayrı tutamazsın, entegrasyondan ayrı tutamazsın. İş bulmayı entegrasyondan ayıramazsın, İş bulmayı Almancadan ayıramazsın. Yani bu aslında olması gereken bütün yetenekleri bir arada toplamamız gerekiyor. Asıl benim amacım Türkiye'den gelen bir arkadaşımızın Almanya'da para kazanıyor durumda olması. Bu da herhangi bir dönerci döner kesme değil, kendi mesleğinde başarılı olması. Bizim hedefimiz bu. Asıl hedef bu. Çünkü ben zaten ben bu işi Almanya için zaten yapıyordum ben. Zaten Almanya içerisinde iki bin on beşten beri devlet projelerinde çalışıyordum zaten. B A M F, Job Center, Arbeitsagentur. Buralarda zaten bir sürü proje yaptık. Bu projelerde neydi mesela? İşte bunlar entegre olmaları lazım, dili öğrenmeleri lazım, dili öğrendikten sonra iş bulmaları lazım. Bütün bu koçlukları ben yaptım zaten. Almanya'da yaparken sonradan Türkiye'ye açıldım. Çünkü işte belli kanunlar falan çıktıktan sonra da Türkiye'den talep olunca ben de dedim ki tamam, hani herkes için bir fırsat olarak gördüm ben bunu. Çünkü bütün dünyadan Almanya'ya akın var. Ben de dedim ki biz de yapalım. Hani bizimkiler de gelsinler, bizimkiler de iş bulsunlar. Bir de şöyle bir durum vardı mesela. Asıl benim çıkış noktam şuydu. Türkiye'de gerçekten böyle kendini sıkışmış hisseden arkadaşlarımız vardı. Bu arkadaşlarımıza el uzatmak istedim yani. Benim tek motivasyonum buydu. Yani bazılarının motivasyonu başka oldu o dönemlerde ama benim motivasyonum, çıkış noktam buydu yani. Hani artık Türkiye'den memnun olmayıp da kendi hayatından memnun olmayıp işte çocukları için bir gelecek düşünen, daha iyisini isteyen aileler, anne babalar, kalifiye elemanlar için bir şeyler yapmaya başladım. Ve eğer sen Almanya'da para kazanmak istiyorsan ne yapman lazım? Çalışıp maaş alman lazım. Çalışırken de işverenin senden faydalanması lazım. İşveren senden nasıl faydalanabilir? Eğer bir uzmanlığın varsa, bir ustalığın varsa, tecrüben varsa bunu tabiri caizse satarsın. Buradan para kazanırsın. Ve bunu yapabilmek için de Almanca bilmen gerekiyor. Almanya'yı biraz tanıman gerekiyor. Evraklarının sağlam olması gerekiyor. İş bulmasını bilmen gerekiyor. Dolayısıyla gerekli olan neyse onu yapıyoruz. Onun dışına pek çıkmıyoruz. Yani bunun dışında benim aslında bir hizmetim yok. Olmaması da lazım zaten. Bilmiyorum anlaşıldı mı şu an?
Bence çok iyi anlaşıldı. Tam da bu noktada şunu sorayım o zaman. Aslında herkesin isteği Almanya'ya gelmek, bir iş sahibi olmak, bir meslek sahibi olmak. Ama şimdi sen bu tarifi herkes için mi yapıyorsun? Yani tam olarak senin aslında uygun kitlen kimler? Yani hitap ettiğin bir kitle var yoksa herkes katılabiliyor mu bu programa, bu sisteme?
Yok, herkes katılamıyor çünkü burada belli başlı meslekler aranıyor ve o mesleklerin Alman devletinin kurumunun listesinde olması lazım ve senin de yani arkadaşların da o mesleği iyi biliyor olmaları lazım. İyi biliyor diyorum çünkü yeni mezunların mesela sıkıntı yaşarlar. Tecrübesi az olanlar sıkıntı yaşarlar. Çünkü bize gerçekten burada kağıt lazım değil, işi yapacak adam lazım. Atıyorum on senelik ustasındır sen. Elinden iş geliyordur. Mavi yakasındır. E bu şimdi bizim için, buradakiler için bulunmaz nimet. Çünkü bunu hakikaten bulamıyoruz. Ama sadece o tek başına yetmiyor. Üzerine dil koyman lazım. Üzerine Almanya'yı biraz tanıyor olman lazım. Evraklarını yapabiliyor olman lazım. İş bulacak durumda olman lazım. Üzerine bunları koyduktan sonra zaten çıkıp hakikaten geliyorsun o zaman. Bunun haricinde işte beyaz yaka olduğun zaman da büyük sıkıntı olabilir. Çünkü orada da mesela biraz işler soyutlaşınca, masa başına geçince insanların beklentileri değişiyor. Orada da mesela artık iyi Almanca istiyorlar. İyi İngilizce isteyebiliyorlar ve uluslararası tecrüben falan varsa mesela o zaman da şansın artıyor. Sonuç itibariyle biz şansı yüksek olabilecek insanlarla tabii ki çalışmak istiyoruz. Herkesle zaten o yüzden çalışamayız. İşte mesleğin tam belli değilse, tam tecrüben yoksa Almanya senin için uygun bir ülke olmayabilir. Çünkü buradaki çıkan kanun sadece bunun için çıktı. Bunun haricinde maksat Almanya'ya gelmek değil, maksat Almanya'da para kazanıp tutturmak. Gelmekte problem yok, zaten verirsiniz on bin euro. on bin euro tabii ki az para değil ama insan kaçakçısına verirsiniz altı bin euro, beş bin euro insan kaçakçılarına. Onlar sizi tırnak içerisinde getirirler. Ama bizim olayımız zaten o değil.
Yani ben şunu anladım. Sen insanlara bir iş uydurmuyorsun ya da bir pozisyon uydurmuyorsun. İnsanların var olan uzmanlığı üzerine Almanya'da bir kariyer inşa etmesine yardımcı oluyorsun gibi bir şey.
Yani zaten biz iş uyduramayız, pozisyon uyduramayız. Çünkü pozisyonu oluşturan piyasa. Yani buradaki ekonomik durumlar, buradaki iş piyasası var. İş piyasası serbest bir piyasa. Bu piyasanın içerisinde, bu pazarda pozisyonlar oluşur. Biz o pozisyonlara talip oluruz. Yoksa biz suni olarak hiçbir zaman pozisyon uyduramayız. Böyle bir şey yok. Yani işi olmayan birisini işe alırsanız Almanya'da o çöp olur. Çöp yani ortalıkta gezinir yani fazlalık olur yani.
Anladım. Peki şimdi Kadir, sen bu saydığın şeyleri nasıl yapıyorsun? Yani hangi yöntemle ilerliyorsun?
Şöyle, şimdi tabii ki ilk olarak mesela bize başvuru yapan arkadaşların önce profillerini bir okuyorum. Tabii ki bazen hızlı geçmem gerekebiliyor. Çok fazla eğilemiyorum. Hangi psikoloji? Bu da zaten bu insan kaynaklarının psikolojisi bende de oluşuyor. Çünkü artık baktığım zaman hemen aslında görüyorum ben hani kimde ne var diye görebiliyorum.
Bazen hızlı geçebiliyorum başvuruları. Fakat mesela ben neye bakıyorum? Öncelikle mesleğe bakıyorum ve Almanca seviyesine bakıyorum. Ondan sonra diğer motivasyonlarına bakıyorum. Çünkü ilk şartlar bunlar. Bir başvuru geldiği zaman önce bir bakıyorum nereden gelmiş? Hani telefon numarası yazıyorlar. Telefon numarası artı kırk dokuz mu, artı doksan mı? Ve başka bir numara falan varsa onları biraz kenara atıyorum. Çünkü biraz olaylar karışabiliyor orada. Kim olduğuna bakıyorum. Yani artı doksan, artı kırk dokuz. Almanca seviyesine bakıyorum. Mesleğe bakıyorum. Sonra da tecrübesini yazmış mı ona bir bakıyorum. O an karar veriyorum. Tamam mı? Devam mı diye. Tamamsa tamam, devamsa devam. O şekilde ben bizzat kendim ulaşıyorum sonra arkadaşlara. Belli bir süre sonra, belki hemen üç gün içerisinde bazen olmayabiliyor. Bazen bir iki haftaya kadar çıkabiliyor bu süreler. Sonra tekrar bizzat kendim soruyorum. Hani al-, yani motivasyonunuz ne? Hani Almanya'ya sadece bir şekilde gelmek mi? Alan dışı çalışmak mı? Herhangi bir iş yapmak mı? Yoksa uzmanlık var mı? Tekrar bir check ediyoruz beraber. Ve eğer şartlar uyarsa o şekilde, hani ben mesela kafamda bir şey beliriyorsa benim, ha evet düşünebilir mi? Bu arkadaş hakikaten iş bulabilir dersem eğer, ondan sonra bir görüşme yapıyoruz Zoom üzerinden. Ben kendimi bir tanıtıyorum tekrar. Çünkü bu videolara herkes hemen bakmıyor bu şekilde. Ben kendimi tanıtıyorum, o kendini tanıtıyor. Böyle bir aramızda bir uyuşma olması gerekiyor. Bu bazen olmayabilir. Hani benim tarafımdan da ben uyuşmayabiliriz. Onun tarafından da uyuşmayabiliriz. Kişisel olarak da bir uyuşmamız lazım. Ve o görüşmeden zaten bir sonuç çıkıyor. Biz bir yol haritası belirliyoruz o görüşmelerde. Ondan sonra zaten Almanca büyük ihtimalle başlanır. Genelde çünkü Almanca sertifikası olanlar da, hani B bir yapanlar da konuşamıyor oluyorlar. Biz tekrar baştan alıyoruz ve konuşmaya başlıyoruz. Öğrenirken de konuşmaya da başlıyoruz. Böyle bir mentörlük programımız var. Yani tipik Almanca kursu yapmıyoruz. Zaten yapamayız da. Ki Almanca kursu zaten hani çok verimli değil. Bizimki daha verimli. Çünkü insanın kendisi aktif olması gerekiyor ya zaten bu süreçte. Aktif olması gerektiği için bizim program aktif olmak isteyen arkadaşlara uygun bir program. Ama beni getir diyen arkadaşlara uygun bir program değil. Yani beni getir, beni götür, beni işe al, bana para ver, bana maaş ver, bana iş ver. Bu tür şeylere hani giremiyoruz çünkü öyle bir şey satamayız. Kimse satamaz öyle bir şey aslında. Hani beni getir diyene o seni getiririz. Bana iş ver diyene o sana iş veririz falan diyorsa birileri, bilin ki aslında orada bir hayal satma vardır. Normalde bütün dünyada olduğu gibi her yerde işi senin kendin kapman lazım biraz çalışarak. Yani bu şekilde Almancamızı belli bir seviyeye getirdikten sonra da iş başvurma sürecine başlıyoruz. Orada da yine adım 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 sistematik bir şekilde iş bulmaya doğru ilerliyoruz. Garanti veriyor muyum? Tabii ki garanti vermiyorum. Çünkü az önce söylediğim gibi serbest bir piyasa, iş pazarı var. O pazardaki pozisyonlar var. O pazardaki pozisyonlar benim kendi pozisyonlarım değil. Diyelim ki Nazım'ın geçtiği işveren oldu. Orada bile garanti yok. Çünkü sen işverenle anlaşamayabilirsin. İşveren seni beğenmeyebilir. İşveren senin Almancanı hala da beğenmeyebilir. Bu tür durumlarda karşılaşabiliyoruz. O yüzden garanti yok ama şunu garanti ederim ben. Türkiye'deki arkadaşlarımız kendilerini Almanya'ya göre beşinci sınıfta görürlerse, Almanya'dakiler de onuncu sınıf çocuklarıysa eğer, hani o aradaki farkı göstermek için söylüyorum. O farkı kapattıkça, ne kadar kapatırsak o farkı, o kadar çok iş bulma şansımız artıyor. Çünkü iş bulmak aslında bir taraftan şansa bakıyor. Ama biz işimizi şansa bırakmak istemiyoruz. Biz bütün şartları karşılamak istiyoruz. Yani şunu diyemezsin ya Almancam yok ama beni idare et. Ya işte tam tecrübem yok ama beni idare et. Ya işte şu an Almanya'da vize alacak durumda değilim ama beni hani bir şekilde yap, beni idare et. Beni idare et.
Beni al mantığı bizde geçerli değil. Biz diyoruz ki sertifikanı da al, Almancanı da öğren, denkliğini de yap, iş bulmasını da öğren, şartları yerine getir. Almazlarsa onlar utansınlar. Yani biz öyle bir hale geliyoruz ki ya diyorum ki böyle profildeki bir arkadaşı almayan işveren artık zaten almasın o zaman. Yani öyle işveren de olmaz olsun diyoruz yani biz.
Şimdi buraya kadar anladığım benim şöyle bir şey. Sen kesinlikle şunu yapmıyorsun. Abi beni Almanya'ya götür. Tamam götüreyim. Sana ne lazım? Hangi vize istiyorsun? Mavi kartla mı getireyim? seksen bir A mı istiyorsun? Böyle bir şey yok. Gayet somut, adım adım mantık içerisinde ilerleyen bir süreç. Buraya kadar ben bunu anladım. Burada da şunu sormak istiyorum. Senin farklı bir yöntemin var. Bunu biraz anlatabilir misin? Yani o sınırlar ölçüsünde seni özel yapan ne? Farklı yapan ne?
Evet, sen az önce söyledin ya hani sana ne verelim, ne vereyim abime? Yapmıyoruz çünkü yapamayız. Almanya benim babamın devleti değil. Konsolosluk benim babamın konsolosluğu değil. Biz şartları yerine getirmeye çalışıyoruz ama maalesef işte şu an piyasadaki tipler, danışmanlar, YouTuber'lar vize satıyorlar. Tırnak içerisinde tabii ki iş bulduklarını falan söylüyorlar ama aslında vize satıyorlar. Bazı mesela bana ulaşanlar şey diyorlar ya ön onay hizmetiniz var mı? Ben diyorum ki ön onay hizmeti nasıl bir hizmet? Yani ben tam anlayamadım ön onay hizmetini. İşte mavi kart şirketi. Ya mavi kart şirketi olur mu ya? Ben mavi kart mı satıyor millet yani? Ön onay mı satıyoruz biz burada? Bakın benim şu an bu büromda birçok ön onay var arka tarafta. Kağıt olarak bana geliyor ön onaylar. Çünkü ben vekalet aldığım için çoğu zaman ben vekalet alıyorum. Alman işverenlerin adına ben yürütüyorum. Genelde benim buradaki posta adresime gelir ön onaylar. Çok ön onay var bende. Hiçbir zaman onun biz lafını yapmadık. Ön onay zaten gelir ki. Vize zaten çıkar. Önemli olan senin iş bulman. İş bulduktan sonra, şartları yerine getirdikten sonra vize bizim için problem değil. Ama maksat vize olursa işin sonu hiç iyi olmuyor. Bunu da defalarca gördük, yaşadık, hala da görüyoruz, yaşıyoruz. O yüzden başkalarıyla asla ve asla beni kıyaslamayın. Daha doğrusu beni derken benim hizmetimi de kıyaslamayın. Biz burada bir tek doğru yol var. Onun peşinden koşuyoruz. Bir de şu olabilir bak. Eğer ki çok az öyle şirket var. İnsan kaynakları hani Personaldienstleistung dedikleri olay, taşeron şirketler eğer aklı başında şirketler olursa o şirketlerle çalışabilirim. Fakat o taşeron şirketler de düzgün iş yapanlar diyorlar ki Almancanı öğren, evraklarını yap. Onlar da zaten aynı şeyleri istiyor zaten bizden. Biz ne yapıyoruz? Biz eğer yarın bir gün o seviyeye gelirsek onlardan destek alabiliriz. Ama önce bizim hazır hale gelmemiz lazım. Yoksa Almanca bilmeyeni, Almanya'yı bilmeyeni, usul erkan bilmeyeni, hala da Orta Doğu kafasıyla gezeni Almanya'da kim ne yapsın? O yüzden YouTuber'larla bizi karıştırmayın. Bizi avukatlarla karıştırmayın. Gösteriyorlar ya böyle vize gösteriyorlar ya. Onlar bakın vize satanlar bize gösterirler. Şunu getirdik, bunu getirdik. Onlar böyle kelle sayıyorlar. İşte ben diyor yirmi kişi getirdim. E sen getirdiysen geçmiş olsun zaten. Adamların kendi geliyor olması lazımdı. Adam da hakikaten böyle çıkmış böyle çekiyor. Beni diyor bu şey getirdi. Sen çanta mısın ya? Getirirse seni götürür de. Ondan haberin olsun yani. Getirilen götürülür. Onların sattığı şeyle benim sattığım şey arasında alaka yok. Onlar mesela ne satıyor? İşte sınır satıyorlar. Almanya sınırı satıyor sana. Ben ise Almanya'da ayakta durabileceğin yetenekleri elde etmeni sana vaat ediyorum. Bir tarafta sınırdan geçersin, kalırsın ortada. Diğer tarafta ama sınırdan kendin geçersin ve kalıcı olacak şeyleri bilirsin, yaparsın. İş bulmasını öğrenmiş olursun. İkinci, üçüncü işini bulacak durumda olursun eğer birinci iş yolunda gitmezse. Almancanı biliyor olursun. Sağa solunu biliyor olursun. Kimseye de muhtaç olmazsın işte o zaman.
Yani benim anladığım sen aslında insanlara bir gelecek vaat ediyorsun ama o gelecek de o gelen insanın kendi elinde olacak. Yani başkalarına bağlı olmayacak. Hani ben şöyle bir şey canlandırdım seni dinlerken gözümde. Vize satan ya da sınırdan geçmeyi, sadece sınırdan geçmeyi vaat edenler böyle bir şey var, kukla yöneticisi. Eğer onunla gelirsen sen onun elinde oluyorsun. Adam seni böyle çekerse tekrar sınırın gerisine gidebilirsin. Ama sen diyorsun ki gel Almanya'da ayaklarının üstünde dur. Zaten var olan bir mesleğin uzmanlığın varsa bunu Almanca ile geliştirelim. Bunu serbest piyasaya sunalım ve sen burada işini bul, işini kur, kendi ayakları üstünde dur ve geleceğini kendin tasarla.
Tabii ki de öyle ve bunun için belli bir kapasite gerekiyor. Şimdi bak mesela diyelim ki şu an Almanya ile alakalı içeriklere baktığın zaman herkes neden vize satıyor sadece? Çünkü vize satmak için üç haftalık bir eğitim sana yeter. üç beş kanun öğrenirsin, üç beş katakulli öğrenirsin. üç hafta içerisinde danışman olabilirsin bak. üç hafta dersin ki ben danışmanım arkadaşlar, ben sizi Almanya'ya getiriyorum. Benim yapacağım iş için en az beş sene gerekiyor. Bak o yüzden herkes zaten benim sunduğumu yapamıyorlar. Çünkü diğerini yapmak çok daha kolay. Vize satarsın çok kolay. İllegal işlere girersin. on bin euro para alırsın. Kadir Öztürk'ün yaptığı şeyi yapamazsın. O yüzden de zaten piyasada böyle ucuz satıcılar var. Bizim gibi düzgün iş yapan adamların sayısı çok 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 az. Çünkü herkes beş sene, on sene, ben on senedir bu işin içerisindeyim. on sene tecrübe kimde var? Adam mecburen vize satmak zorunda kalıyor. Gel Almanca öğretirsin, zaten kendisi Almanca bilmiyor ki adam. Ne öğretecek sana? Hatta geçenlerde böyle bir YouTuber'ın bir tanesi Almanca konuşmaya kalktı. Almanca biliyorum diye satıyor kendini. Bir söylediği bir cümle söyledi mesela. Oradan anladım, anladım zaten ben. Ki bizim arkadaşlara da falan da hani ben anlatırsam o konuyu biliyorlar. Yani ağzını açtı mesela. Bir cümle çıkarttı belli. O, o cümleyi söyleyebilmesi için Almanca bilmiyor olması lazım zaten. Yani Almanca bilen biri onu öyle söylemez.
Anladım. Buraya kadar biraz şey konuştuk. Böyle seni tanıdık, yaptıklarını anlattın, farkını açıkladın. Ama böyle biraz soyut şeyler ya. Şimdi somut olarak sen neler yaptın? Mesela var mı başarın? Anlatabileceğin, gösterebileceğin örnekler var mı? Biraz da bunlardan bahsedebilir misin?
Gösterebileceğim çok örnek var tabii ki de. Hani ben şimdi çıkıp burada anlatıyorum. Tabii ki de sallamıyorum. Çünkü ta eskilere bakarsan mesela benim zamanında kurs yaparken bütün mesela sınıflarım hep sınavları geçerlerdi. En iyi Almanca onlar konuşurlardı. Eskiden beri zaten ben böyle iddialıyım Almanca konusunda. Daha sonra işte Almanlara yönelik ben. Bak sadece yabancı değil, Almanlar da mesela bana geldiler iş bulmasını öğrenmek için. Çünkü bazen bilmiyorlardı onlar da C V yapmasını. Almanlar da bilmiyorlardı. Onlara mesela zamanında işte iş bulma koçluğu yaptık ve son zamanları eğer bana sorarsan son zamanlarda bizim kanallarımızda da var iş bulmuş gelmiş olan arkadaşlar. İşte kanallarda çıkmayan arkadaşlarımız da var. Sonuçta gelip çalışıyorlar burada Almanya'da. Bizim programdaki arkadaşlar Almanya'ya geldikten sonra kendi işlerinde çalışıyorlar. Bunlar mesela birer örnek. Ya da işte Almancasını öğrenen arkadaşlarımız var. İyi kötü belli bir seviyeye gelmiş olanlar var. Onların mesela kendi anlattıkları var. Bizim şirketin sayfasında Google değerlendirmeler var. beş yıldız verenler var. Bayağı var yani. Bayağı var. En son mesela aklıma gelen Almanca konusunda bana şey grubu vermişlerdi.
on beş on altı kişilik okuma yazma bilmeyen mülteci anneler kursu bana vermişlerdi ki ben de o zaman bir challenge diye almıştım mesela onu. Mesela grubun yüzde sekseni doksanı şeye çıkmıştı. Gerçek B bir seviyesine ve yazma seviyesine çıkmışlardı. Orada mesela hepsi Schwarz auf Weiß diyor Almanlar. Hepsi böyle kanıtlı, belgeli başarılarımız bugüne kadar hep var, hep oldu, olacak yani. Memnun olmayan çok görmedim, hiç görmedim hatta doğrusu. Memnun olan ama çok gördüm. Ki bize yazılan mesela birçok mesaj var ki ben işime odaklanmış birisi olarak çok fazla reklam yapmasını da çok yani sevmiyorum, beceremiyorum da. Ama bunları tabii ki paylaşmak lazım. Yani şu an mesela görünen, hani diyelim ki bizim kurslara girip de anlatan arkadaşlarımız var son zamanlardaki. Öncekiler de vardı. Onlar Almanca konuşuyorlar tabii ki. Onların şöyle söyleyeyim on katı daha var. Anlatanların bir on katı daha var. Fakat ben sürekli böyle şey toplayamıyorum. Hani bu şekilde övgü mesajları toplayıp da bir yere şey yapmasını pek uğraşamadım açıkçası. Ama zaten buzdağının sadece görünen kısmını gören zaten ikna oluyor yani. Orada bir sıkıntı yok.
Eyvallah, anladım. Seni çok yormamak adına son bir soru sorup bugünü kapatabiliriz. Peki senin sırrın ne? Yani sen neden diğerleri gibi değilsin? Bu anlattıkların çünkü bambaşka bir şey çiziyor. Profil çiziyor. Diğer işte Almanya'ya gelme, iş bulma, vize süreci, işte danışmanlar. Onlardan çok farklı bir kalıptasın. Yani seni ilk bakışta onlar gibi görmüyoruz. Yani senin ayırt edici özelliğin, senin sırrın ne?
Yani sır olarak şunu söyleyebilirim sana. Şimdi ben zamanında büyük kararlar vermek zorunda kalmıştım. Nedir o? Ben bilgisayar mühendisiyim. Fakat beyaz yaka ortamında çok ben gerildim. Beni gerdiler biraz. nine to five, dokuzdan beş hani var ya böyle sabah git akşam gel. Oralarda kendi mesleğim olmasına rağmen ve sevmeme rağmen sıkıldıktan sonra ben fedakarlık yaparak hobim olan ders verme ve mentörlüğe seçtim. Yani ben bu işi para kazanmasam da yapıyorum zaten. Yani sır bu. Sır burada. Ben sevdiğim işi yapıyorum. Zevk aldığım şeyi yapıyorum. O yüzden de herkes mesela diyor ki Kadir Bey'in zaten motivasyonu maddi değil diyorlar. Motivasyonumun maddi olmamasının sebebi ben zaten hobimi yapıyorum. Bir sırrın bir tanesi burada. Diğer sır da uzun zamandır bu işlerin içerisinde olmam ve hakikaten başarıya odaklı olmam. Yani benim bir arkadaşım eğer Almancasını bir seviyeye getiremezse, işini hemen istediği zaman bulamazsa akşamları uyuyamıyorum. Ve sana şunu söyleyeyim. Şu an mesela risk alarak ben bu işleri yapıyorum. Ben bu işi yaparken mesela bir elim yağda bir elim balda değil. Biz üç haftalık danışman değiliz. üç haftalık danışman adam yüzeysel, adam hiçbir şey bilmiyor. Ama biz bazı şeylerin tozunu yuttuğumuz için bu alanların daha derinlemesine, daha dört elle sarılıyoruz şu an. Çünkü kıymetini biliyoruz yaptığımız için. Bir de şu var. Gerçekleri konuşmak lazım yani. Ben gerçekleri konuşuyorum. Benim farkım burada. Yani eğer bir katakulli peşinde olmuş olsaydım başka türlü pazarlardım ben. Demezdim yani evet şu an durumlar böyle, hani bazen iş bulmak zor olabiliyor diyorsam eğer, e, gerçekler bunlar. E sonuçta şu an mesela Almanya. E Almanya'yı biz şu an pazarlamıyoruz ki kimseye. Öyle olsa Almanya pazarlardık biz. Almanya kapıları açtı derdik. Çok güzel Almanya derdik. Almanya'da her şey süper derdik. Onu demiyoruz. Ortayı biz bulmaya çalışıyoruz.
Peki tam da bu söylediklerin üstüne şunu sorayım. Almanya battı, bitti diye bir sürü hatta alanın dışında böyle insanlar bile video yapıyor, bunu tartışıyor, bunu konuşuyor. Sen gerçekten hala motive misin?
Evet, onu bazen ben de kendime soruyorum. Çünkü ben de bazen etkilenebiliyorum. Almanya batıyor, battı, bitti falan filan. Ama işte bunu söyleyenler de yine Almanya'yı tanımayanlar, yüzeysel düşünenler bunlar. Almanya'nın batması için öncelikle ne olması lazım? Yolsuzlukların artması lazım. Siyasilerin tamamen böyle insanları kayırması lazım. İhaleye fesat karıştırmaları lazım. Yani bir toplum, bir memleket böyle pat diye hemen çökmez. Almanya'nın çökeceği falan şu an pek öyle bir çökme gözükmüyor. Çünkü neden dersen alttan gelen nesil şu an hala da bilinçli bir nesil yani. Ben kendi çocuklarımdan biliyorum. Türkiye'deki mesela ortalama bir çocukla Alman eğitiminden geçmiş olan çocukları kıyasladığın zaman kimin geleceği daha parlak görebiliyorsun zaten. Almanya nereye batıyor yani? E tamam, tabii ki de krizler olabilir ama Almanya üç günde Almanya olmadı ki üç günde batsın yani. Ben hani ona katılmıyorum. O yüzden bu işe devam ediyorum tabii ki. Ve rakamları ortaya koysunlar, kıyaslasınlar. Almanya'nın rakamlarına baksınlar, Türkiye'nin rakamlarına baksınlar. Aradaki farkı herkes görür. Nereye batıyor yani? Ama kriz ortamları her zaman vardır. Uzun vadeli düşünmek lazım, kısa vadeli düşünmemek lazım yani.
Az önce son bir soru dedim ama son olarak o zaman şunu sorayım, böyle kapatalım istersen. Kısaca bana şunu söyleyebilir misin? Ya insanlar niye seninle çalışsın?
İnsanlar niye benimle çalışsın? Çünkü ben rasyonel düşünüyorum. Gerçekleri konuşmak nedir? Gerçekleri konuşmak rakamlara bakmaktır, duruma bakmaktır, hayalcilik yapmamaktır. Neden benimle çalışsınlar? Çünkü ben bir, belli bir tecrübem var. İki, belli bir samimiyetim var. Yani bu işi hobi olarak yap- başlamışım, severek yapıyorum. Üç, bir şey olmadığı zaman olmadı diyorum. Böyle olmaz diyorum. Olduğu zaman da oldu diyorum. Ve sürekli sınavlara girdiğim için onu tabii söylemedim ben ama sürekli ben hani dil sınavlarına giriyorum. Dil hocasıyım, hani sınav hocasıyım aynı zamanda. Bir de mülakatlara da giriyoruz biz. Senin gelmen gereken noktayı ben görüyorum. Yani ben biliyorum ki sen şunları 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 yapabiliyor olman lazım. Çünkü sürekli o ortamlardayım ben. Herhangi bir Almanca öğretmeni o ortamları bilmiyor ve seni nereye hazırlayacağını da bilmiyor. Herhangi bir danışman zaten hayatında iş bulmamış adam. Almancası zaten yok. Senin nereye gidebileceğini zaten düşünemiyor. Çünkü kendisi zaten haberi yok adamın. Ben senin nereye gidebileceğini biliyorum. Ben Almanya'da büyük şirketlerde çalıştım. Alman Telekom'unda, S A P'de en büyük şirketler bunlar. Oralarda çalıştım. Oralardaki ortamları da gördükten sonra ki başka ortam da gördük tabii ama senin gelmen gereken yeri şu an gözümde ben canlandırabiliyorum. Ben biliyorum o ortamları. İş mülakatlarını biliyorum. Dil işte ortamlarını biliyorum. Onları bildiğim için seni saçma sapan yollara sokmuyorum. Oraya doğru yönlendirmeye çalışıyorum. İşin püf noktası zaten burası. Yoksa öbür türlü Almanca kurslarına git şeyi öğren. Nanenin Almancasını öğren. Yok bilmem ne bileyim Almancasını öğren. Vakit kaybı. Ne yapacaksın onları öğrenip? Hedef odaklı gidiyoruz biz. O yüzden benimle çalışabilirler. Ama şunu da söyleyeyim. Tabii ki de herkes de benimle çalışmaz. Yani herkes programı alamıyoruz maalesef. Bir elemeden de geçiriyoruz. Hani onu da başta belirtmiştim aslında.
Eyvallah Kadir. Açıklamalar için teşekkür ederim. Verdiğin cevaplar için de. Umarım bu anlattıkların, hani videoyu açarken söylemiştim ya, sen kimsin, tam olarak ne yapıyorsun, bunu hala anlamamış, oturtamamış kişiler var. Bu video onlara ilaç olmuştur çünkü her şeyi anlattın. Bence anlaşılmayacak bir yer, kapalı bir nokta, açık bir kapı bırakmadın. O yüzden teşekkür ederim. Ağzına sağlık ve başarılarının da devamını dilerim.
Evet, teşekkür ederim ben de muhabbet için. İyi oldu, açıklık getirmiş olduk. Görüşmek üzere.